Abim.
Çok özledim lan.
Ben de abi. Nasılsın?
İyi. Kardeşim.
Oluyor mu öyle?
Vay be.
Abi ne haber?
Eyvallah. Fethi. Kardeşim.
Ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum bu ne yapıyor burada?
Ekmeğimize bakıyoruz.
Allah belanı vermesin seni. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan?
İyi abi.
Bırak bize de bırak. Gel buraya.
Abi.
Bu kadar mıyız?
Keşanlı ile Çaylak gelecekti ama.
Gelir az sonra. Aha işte. Geldi deli.
Kambersiz düğün mü olur lan?
Gelsene oğlum.
Keşanlı. Ne yapıyorsun oğlum? Gelsene buraya.
Abi.
Çok özledim lan.
İyi, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Hoş geldiniz. İyi.
Hadi oturun oturun hadi.
Hadi.
Hadi. Ahmet oğlum.
Sesini çıkarma, bin arabaya.
Kardeşim ne oluyor ya? Ya ben bir şey yapmadım.
Baba Hakkı Kibar. Onlar yok mu?
Onlar tası tarağı toplayıp Katar'a gittiler. Orada bir güvenlik şirketiyle anlaşmışlar.
Yapma ya.
Sen ne yaptın? Nasılsın?
Ne bileyim abi. Yaşıyoruz işte.
Abi, Fatma yenge gene hamileymiş.
Vallahi. Vallahi doğuma az kaldı. Bakalım sağ salim doğacak inşallah.
İnşallah abi ya.
Asıl sen ne yaptın? Nasıl geçti zaman?
Ben ne yapayım abi? Görevden alındığımızdan beri ne yediğimi biliyorum, ne içtiğimi biliyorum. Kilo verdim lan. Bu sivil hayat hiç bana yaramadı.
3 ay gözüm telefondaydı. Ha aradılar, ha arayacaklar. Açacağım böyle telefonu. Tek bir cümle duyacağım. Hemen gelin.
Çalmadı o telefon.
Çalmadı.
Yalan değil, ben de çok bekledim. Özür falan da değil ha beklediğim. Yeter ki geri gelin desinler. Şu kadar gönül koyarsam adam değilim ya.
Ben de hep bir hayır vardır diye düşündüm ama olmadı, bir ay gözüme uyku girmedi. Bilmeden bir günah mı işledik? Bir edepsizliğimiz mi oldu? Üniformaya mı layık değildik?
Sen öyle diyorsan biz ölelim o zaman abi.
Etmediğim tövbe dua kalmadı.
Annem dedi. Sayıklıyormuşum ben de uykumda hep. Böyle telsizden konuşur gibi konuşuyormuşum. Kuzgun bir, kuzgun iki. Kadına da bir şey çaktırmamaya çalışıyorum. Ama yalan yok. Tuvalette, banyoda falan ağladım hep gizli gizli.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz hiç görüşmeyecektik. Gözden ırak olan gönülden ırak olur diyor ya. Oradan yürüyecektik.
Memlekettekilere al bayrağı sarılı tabutla döneceğim ben diyordum. Müezzin Salih'e selamı da sen okuyacaksın diyordum. Ne oldu? Boynu bükük gittim. Milletin yüzüne bile bakamadım. Yalan söyledim aga ben. Millete yalan söyledim. Yaralandım. Malulen emekli ettiler dedim.
Tamam oğlum, tamam mı?
Yok mu abi bunun bir yolu? Gidip konuşalım. Diyelim böyle böyle. Görmüyor musunuz abi memlekette her yerde bombalar patlıyor ya. Daha az önce bir sürü polisi şehit etti namussuzlar. Çevik kuvvet noktasını patlatmışlar. 20 küsür polis şehit var. Daha net sayı yok.
Biz de burada böyle oturup çürüyelim. Göndersinler abi bizi. Atsınlar. Arayıp sormasınlar ya. Biz bunları tanımıyoruz desinler. Yeter ki göndersinler abi. Haksız mıyım ya?
Burada böyle çürüyeceğimize gider orada aslanlar gibi ölürüz.
Alın bizi diyelim. Hiçbir şey istemiyoruz. Alın bizi diyelim.
Arkadaşlar sakin. Bizi çağırsalardı ararlardı. Bu kadar basit.
Yok abi yok, ben kafayı yiyeceğim. Gerçekten bak kafayı yiyeceğim. Gidelim konuşalım ya. Nasıl oluyor ne bileyim bir yolunu bulsunlar halledelim ya.
Yavuz. Yavuz komutan ona gidelim. Erdem Erbay'la konuşur.
Bence ona hiç bulaşmayın. Zaten telefonları da açmıyor. Ben bir kere görüştüm, onu da hemen kapattı. Hepimizden beter durumda.
Abi. Bir şansımızı deneyelim be, he?
Yerini bilmiyoruz ki.
Ben biliyorum.
Vallahi mı?
Yürüyün lan gidiyoruz.